Ben de e, sağ ayağımda halı sahada oynarken tibia kemiğim kırıldı. Bu sağdaki küçük kemik şu tarafta. E, lateral malleol diye geçiyor galiba. Çünkü ameliyat esnasında falan da bu isim geçiyordu. Velhasıl şimdi bir kere ayağınız kırıldığı zaman herkesin psikolojisi aynı. Buna eminim. İşte bir daha yürüyemeyecek miyim? Vay ağrılarım çok fazla, basamıyorum falan filan. Ben de aynı düşüncelerdeydim. İşte şimdi üç ay oldu. Ee, ben şimdi bu ayağımı kırıldıktan sonra şuraya şöyle, ne kadar görünüyor bilmiyorum, platin atıldı. Bir yirmi santim kadar. sekiz tane küçük vida, bir tane de uzun şuradan şu iki kemiği bağlayan vida attılar. Dediler ki üç hafta sonra işte dikişlerini alacağız, alçıya alacağız. kırk iki gün sonra da o uzun olan vidayı alacağız dediler. Sonra basmaya başlayabilirsin dediler. İşte ben ameliyat oldum. Alçıya aldılar. Dikişleri on beş gün sonra aldılar. Yani şu ayağım inanılmaz incelmişti. Böyle şu kolum kadar falan kalmıştı. Tabii insan öyle görünce ayakta şiş. Ee, psikolojisi bozuluyor bayağı insanın. Ama dediğim gibi bir kere bu sağlık probleminde en büyük şeyiniz psikolojinizi sağlam tutacaksınız. Her şey eskisi gibi olacak. Çünkü aynı şeyleri ben de yaşadım. İşte insan bayağı bir çöküntüye uğruyor. Kafa dağılıyor falan. Ama hiç öyle problem yapmayın. Her şey geçiyor. Bakın şu anda ben üçüncü ayımdan birazdan size nasıl yürüdüğümü göstereceğim. Neyse bu e, dikişleri aldırdıktan sonra ben aslında ayağımı iyi hissediyordum. Basabilirdim ama içindeki o uzun vidayı almadan basma, kırılabilir dedi doktor. Bir işte kırk, kırk gün falan onu bekledim. Sonra küçük bir operasyon onu aldılar. Şimdi onu da merak edebilirsiniz. Bu ortadan vidayı herkese atmıyorlar ama atanlar, işte o benim gibi uzun vida atılmış da onu aldıktan sonra basacak diyenler için söylüyorum. Korkmayın, o, o en basiti. Sadece şuraya küçük bir kesik atıyorlar. Vidayla çıkarıyorlar. Sonra geri kapatıyorlar. Zaten hiç ağrı olmuyor alırken. Lokal uyuşturuyorlar. Aldıktan sonra da ince bir sızı oluyor sadece. O da bir saat kadar. Ondan sonrasında hiçbir şey olmuyor. Sonra bir on gün o dikişin geçmesini bekliyorsunuz. İki tane falan dikiş atıyorlar. iki ya da üç tane. O geçtikten sonra da zaten basmaya başlıyorsunuz. Şimdi burada size söyleyeceğim en iyi şey, birincisi ayağınız kırıldığı günden. Şimdi kimi doktor diyor ki dikiş varken hareket ettirmeyin diyor. Onu doktorunuza sorun. Dikiş var, dikişi aldırdıktan sonra dikiş varken de sürekli şimdi şu şekilde duruyorsunuz ya ayak yastığının üstünde. Şu parmağınızı yapabildiğiniz kadar şöyle şöyle hareket ettirin. Ha bunu acı sınırında mesela şöyle yaptınız. Şurada acıdı, burada bırakın ama sürekli hareket ettirin. Bunun çok faydasını göreceksiniz. Dikiş alındıktan sonra da daha hala basamıyorsunuz ya. Burada uzun vidası olanlar için konuşuyorum. Basana kadar sürekli şu hareketi yapın. En basitinden daha çok hareket var da bu sizin çok işinize yarayacak. Ben bu halde e, doktor izin verseydi birinci ayda ben basmaya başlardım yavaş yavaş ama dediğim gibi o uzun vida olduğu için basamadım ama bu hareketi yaptığım için ben şu hareket acayip kas kütlesini hızlı yerine getiriyor. Yani şu anda gördüğünüz gibi benim ayağım bayağı kaslandı. Hala eskisi gibi değil yani, gene biraz daha var ama yüzde yetmiş falan tamamım ben yani. Çalışmaya falan başladım. Ben duvar kağıdı ustasıyım. Merdivene çıkıp inebiliyorum. Düşünün yani. Bunları nasıl yapacağımı bilmiyordum. Hani o zamanki kırıldığı süreçte ben bir daha işte nasıl merdivene çıkacağım, nasıl bir daha yürüyeceğim falan. Bunlar hep, hep sizin aklınızda bu soru var.
Baş, şunu da söyleyeyim. Her kırık farklıdır. Benim dediğim kırığı gibi olanlar için konuşuyorum. Yani doktorunuz daha iyi bilir. Onun tavsiyesine gene uyun da. Hani çünkü bazısı içeride başka bir yer kırılıyor. Benimki parçalı kırıktı. Tam şu kısım kırılmıştı. Buraya bağlanan kemik. İşte vida falan attılar vesaire. Ondan sonra neyse kırk beş gün sonra o vidayı aldılar. Vidayı aldıktan sonra ben basmaya başladım. Ağrı oluyordu. Yani parmağımı şöyle mesela gene koltuk değnekleri vardı. Şöyle koyduğum zaman parmaklarımda bir batma oluyordu. Topumu koyuyordum, topumda batma oluyordu. Bunların hepsi bir süreç. İlk gün atıyorum yüzde on veriyorsunuz ağırlığınızı. O zaman ağrıyor. İşte üç dört gün yürüyorsunuz. Ayak artık kaslanıyor galiba. Bir şeyler oluyor işte. Onlar olduktan sonra işte yüzde yirmi ağırlık veriyorsunuz. Yavaş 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 yavaş, yani sabır isteyen bir iş. Öyle hemen hadi ince olmuyor. İkincisi, ayağınızı yere bıraktığınız zaman ameliyat olduktan sonra ve o dikişler de alındıktan sonra morarma ve şişme olur. Bunlar normal. Ona yapacak bir şey yok. Onlar siz ayağınızı basmaya başladıktan sonra geçmeye başlıyor zaten. Onu da görüyorsunuz. Benim mesela ayağım mosmor oluyordu ilk başlarda. Korkuyordum da yani hani bir şey olacak mı diye. Doktor falan bir şey olmaz, sen bas, basmaya devam et dedi. Ben yürüdükçe yürüdükçe buradaki kan dolaşımı normale döndükçe şu anda ayağım normal gördüğünüz gibi. Ha ne oluyor? üç ay oldu. Ben şu anda yürüyebiliyorum. Çok ince bir sekiyorum. Merdiveni çıkarken değil de inerken biraz zorlanmalarım oluyor. O halde bile bazen şişliği oluyor. Şişlik problem değil. O uzun bir süreçte geçiyormuş. Onda bir problem yok. Ee, başka neyi söyleyebilirim size? Dediğim gibi sıcak soğuk tedavisi diye bir şey var. İnternetten araştırın. Çünkü bazı doktorlar söylemiyor. Birçok eklem hareketi var. Onları yapmanız lazım. Tabi bu dediklerim yürüdükten sonra. Yürümeden önce yapacağınız en iyi hareket size şu. Ayakta dururken sürekli gaza bas çek yapıyorsunuz. Çekiyorsunuz, ağrı sınırında bekliyorsunuz. İttiriyorsunuz ağrı sınırında. Bu ağrı sınırı ilk başta ben şu kadar şu kadar yapıyordum. Sonra şöyle şöyle olmaya başladı. Şimdi bayağı bir çekiyorum. Şu anda çok az kaldı işte geri çekmeme. Dediğim gibi benim de bir, bir iki ayım daha var. Ama ben şu anda işlerimi kendim yapabiliyorum. İşte bu şeyi yaşayanlar çok iyi bilir. Tuvalete falan gidemiyorsunuz. Ben hepsini yapabiliyorum artık. Yani büyük bir ölçüde hepsini kazandım özelliklerimi. Çok az bir şey kaldı. Bu seviyeye geleceksiniz. Dediğim gibi yani şimdi ben bu videoyu attıktan sonra da yorumları pek göremeyebilirim. Onun için detaylı bir şekilde aklıma gelen her şeyi söylemek istiyorum. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Dikişler alındıktan sonra dediğim gibi o uzun vida varsa o uzun vidayı aldıktan sonra basmaya başlayınca sürekli yürüyeceksiniz. Günlük minimum üç dört bin adım atın. Bak bunu söylüyorum. üç dört bin adım. Çünkü ben öyle başladım. üç bin adım, dört bin adım, beş bin adım derken ne kadar çok yürürseniz o kadar hızlı ayak kan dolaşımını ve kaslanmayı sağlıyor. En önemli şey kaslanmak. Şimdi gelelim hareket kısmına. Mesela ben alçıdayken de şu hareketi çok yapardım. Bu sizin şu yaptığınız hareket şu şuralar için. Buranın güçlenmesi için. Bir de şu hareket var. Dik tutuyorsunuz ayağınızı, havaya kaldırıyorsunuz, indiriyorsunuz. Kaldırıyorsunuz, indiriyorsunuz. Bunu üç set yapın. Yapabildiğiniz kadar çok yapın. Mesela ben yirmi ile başladım. Sonra otuz, kırk, elli. Bu da şuradaki kaslar için. Mesela benim şuraya çıkardığımda hiç kas yoktu. Şimdi yavaş yavaş buralarım şişmeye başladı. Tabii hareket de ediyorum. Ondan sonra e, yürüme, zaten şu göstereceğim hareketi normalde yapamazsınız. Şöyle duruyorsunuz. Dururken ayaklarımı göster.
Hareket şu. Öne doğru kalkıyorsunuz. Sonra şu hareketi yapıyorsunuz. Kalk, geri git. Tabi bu hareketi hemen dikiş alınca yapamazsınız çünkü ağırlı bir hareket. Bunu zaman ben ilk başta yaparken yani şöyle tutunuyordum bir yere. Çok az kalkabiliyordum şöyle. Ama bunu yaptıkça sabırla, mesela sabah akşam yapıyordum ben bunu. İlk başta böyle böyle yapabiliyordum. Sonra ayağındaki güç arttıkça biraz daha gidiyorsun. Biraz daha derken işte şimdi bile mesela bakın şu hareketi yapıyorum. Tam yük verdiğim zaman inceden bu aşil tendonumda şuralarda inceden bir ağrı oluyor ama o olacak. Ona yapacak bir şey yok. Zamanla geçiyor. Şöyle de göstereyim. Durdun. Kalktın. Bıraktın arkaya. Kalktın. Bıraktın arkaya. Bak hala bak, bende bile bir ağrı var yani, o şey ağrısı. Şöyle kalktığın zaman. Bunu çok yapıyordum ben. Yapıyorum şu anda. Sonra bir düz bir yer, mesela şu duvarı düşünün. Buranın şöyle aşağı kadar duvar olduğunu düşünün. Şu hizasına ayağını koyun. Değdirmeye çalışıyorsunuz karşı tarafa. Bak ben değdirebiliyorum artık dizimi. İlk başlarda şurada kalıyordu. Değmiyordu. Şimdi gittikçe arttı. Yaptıkça bak değdirebiliyorum artık. Sonra düz bir duvara yaslanıyorsunuz. Mesela ben şurada göstereyim şöyle. Yaslandın şuraya. Şu ayağı yere atıyorsun. Topuk yerde. Sesim net geliyor mu bilmiyorum. Topuk yerde. Şöyle öne doğru esniyorsunuz bak. Ayağım orada esniyor. Aya- arka kaslarım yandığını hissediyorum yani. Bunu böyle duruyorsunuz bir otuz saniye. Sonra bırakıyorsun. Bir daha aynısı. Sonra sıcak soğuk tedavisi var. Dediğim gibi şimdi ben normal yürüyebiliyorum. İnceden bir batma oluyor ayağımda yürürken. Yani mesela zaten şuram daha şiş ve tam bükülmüyor. Ee, tam bastığım zaman sol ayağımdaki o güç sağ ayağımda yok ama normal yürürken mesela çok sekmeden de yavaş yürürsem sekmeden yürüyorum. Hızlı yürüdüğüm zaman da inceden sekiyorum. Merdivene çıkabiliyorum, basabiliyorum. Siz de bu duruma geleceksiniz yani. Ben şu anda Mart'ın on beşiydi. Nisan, Mayıs, Haziran. İşte üç üç buçuk ay oldu şu anda. üç buçuk ayda bu hale geliyorsunuz. Bu ne kadar kendinize baktığınızla alakalı. Bir kere e, sigarayı az kullanın diyorlar. Ben gene içiyordum. Yani ilk bir, bir hafta falan az içtim. Sonra normal e, günde bir paket olmasa da yarım paket içiyordum. Gittikçe arttı tabii yürümeye başladıkça. E, bol bol kemik suyu tüketin. Kemik suyu çok önemli. Ondan sonra çorbalarınızda falan olsun. Kelle paça o çok önemli. Sabah, öğlen, akşam. Ben sabah kahvaltıda da kelle paça yiyordum. Akşam yemeğini de yiyordum. Yani onların çok faydası oluyor. Beslenmeniz çok önemli. Kilo almamanız lazım. Onun için düzenli yemek yiyin. Ben çok şükür benim değişik bir vücut yapım var. Ben ayağım kırıldığında yetmiş kiloydum. üç, iki ay işte bir buçuk ay yattım. O yattığım süre zarfında dört kilo vermişim. Yani diyeceğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi şu şekilde yine yürüyeceksiniz siz de. Hiçbir sıkıntı olmadan. Bakın ben birçok hareketi kendim geri yapabiliyorum. Bende de mesela ne oluyor bak. Şuraya kadar eğilebiliyorum. Şuradan sonrası bükülmüyor. Çünkü benim de hala, ayağım hala şiş. Ama dediğim gibi yani bunlar geçici. Kafanızı çok da takmayın. Her şeyde vardır bir hayır. Herkese iyi günler, iyi seyirler, iyi akşamlar.